Tebrik ederim Sadrettin kardeş.
Sağ ol birader. Ne zaman taşınıyorsun bize?
Ne yapıyorum?
Evet, evlenmeyecek miyiz?
O nereden çıktı Sadrettin?
Ya bak ben her şeyi ayarladım, merak etme. Son günü sepetler sepetlemez bize taşınıyorsun. Bitti.
Abim ne olacak?
Ya o da gelir bizle. Değil mi Selçuk? Ya da isterse kalır, bilmiyorum. Nasıl olsa yakında iyileşecek. Ya da ona da bir kız buluruz, değil mi Selçuk?
Olur vallahi.
Sen gelsene az benimle.
Sen git adama dövdür kendini. Sonra da suçu Poyraz'ın üstüne at. Bir de üstüne Sinan'ı al. Var mı öyle bir şey Begüm Hanım?
<laughs> Öyle saçma şey olur mu Ayşegül ya? Yani zaten o adamın söylediklerine kim inanır ki?
Yani belki mahkemede ben anlatırsam inanırlar ha.
Ne?
Adaleti yanıltmaktan bir dava patlatırlar. Oo, sen o zaman gör şenliği. O değil de Sinan duyarsa ne düşünür ben onu merak ediyorum.
Ayşegül, yavaş sesini yükseltme istersen. Tamam. Poyraz yapmadı, ben ayarladım her şeyi.
Onu zaten biliyoruz. Ya kardeşim, zor günler geçirdin onu anladık. Sana destek olduk. Elimizden geleni yaptık sana. Kendini dövdürmek nedir ya?
Ay yavaş.
Bana bak. Şikayetten vazgeçeceksin. Davayı geri çekeceksin, anladın mı? Yoksa adam her şeyi bir bir anlatacak.
Tamam. Tamam ama ne olur Sinan'ı benden ayırma.
Ya niye Sinan'ı alayım senden? Deli miyim ben? Sen de o ikisini ayırmayacaksın ama.
Tamam, tamam nasıl istersen.
Ha şöyle akıllı ol birazcık Begüm Hanım.
Anne, ne yapıyorsunuz?
Hiç canım, Ayşegül ablanla öyle güzel güzel muhabbet ediyoruz.
Ha, bir problem yok değil mi?
Yok canım, ne problemi olacak? Bak ne diyeceğim. Bu gece sen babanda kalmak ister misin?
Oley! Aslan annem benim.
Annelerin kralı kralı o.
Evet doğru, boşanıyoruz.
Ne demek boşanıyoruz? Böyle konuşmamıştık.
Yani böyle konuşmamıştık ama olaylar böyle gelişti. Yapacak bir şey yok.
Sen istediğini aldın, Sadrettin istediğini aldı. Ben ne olacağım peki?
Ay ben ne bileyim sen ne olacaksın? Allah Allah.
Bana bak. Sana diyorum.
Selçuk kardeş, var mı isteğin?
Alo? Alo? Bu da başka bir cins. Ha iyi bir de seni düşünelim.
Şimdi iki ihtimal var. Ya bu güzergahtan gidilecek ya da bu. Ama %80 buradan gidilecek. O yüzden biz aynen şurada pusuya yatacağız.
Aynen.
Kimi alacağız peki?
Ya adamın adını biz de bilmiyoruz.
E niye kaçırıyoruz o zaman?
Şu yüzden. Ya adam gizli tanık. Çok önemli şeyler biliyor.
Tamam iyi de ne biliyor yani?
İşte zaten o gizli. Yani o yüzden de gizli tanık.
Peki kimle alakalı?
Yani.
Şeyle ya işte.
Bahri Baba ile alakalı olabilir.
Tabii tabii o da var. Tabii.
Hadi ya. Kimden alacağız peki adamı? Polisten mi?
Yani öyle işte <laughs> olay. Polis diyemeyiz herhalde değil mi?
Yok.
Yok. Polis değil. Polis yok.
Usta bu işte bir yamuk yok değil mi?
Aga bu iş iş değil ha. Bu işin içinde başka iş var.
Tırsacak bir şey yok abi. Gayet basit bir mevzu.
Allah.
Yalnız ben yeterince enforme olamadım mevzuya yani.
Ne olamadın?
Enformasyon yani konu hakkında yeterince bilgiye sahip olamadım dedem o şekil.
Zülfü sen de amma tırsak çıktın ya.
Anarşik. Yalnız öyle tırsak mırsak olmuyor.
Aynen.
Bakın beyler. Bakın bu çok önemli tamam mı? Nedenini sormayın. Bana güveniyor musunuz?
Yeah.
Çok güzel.
Tamam abi ya gider başka birilerini buluruz yani nedir?
Yani aynen. Doğru diyorsun ya. Tamam beyler eyvallah kusura bakmayın.
Ya bir dakika bir dur ya bir dur ya tamam. Halledeceğiz tamam.
Ya tamam maskeleri de getirdik nasıl olsa hallederiz. Yine kimseyi öldürmüyoruz değil mi?
Ya yok. Usta öyle şeyler söyleme gözünü seveyim ya. Öldürmek yok. Ölmek var, öldürmek yok.
Usta var ya başımıza gelecek bir iş var ama. Hadi bakalım hayır olsun.
Tamam abicim ben çıkıyorum birazdan. Siz de hazırlığınızı yapın. Tamam.
Efendim?
Ne haber? Neredesin?
Ne yapayım ya hiç. Emniyetteyim işte. Esas sen ne yaptın? Bulantılar filan devam mı? Ha? İyi misin?
Geçti geçti gayet iyiyim. Bir şey söyleyeceğim. Sana bir sürprizim var. Ne zaman gelirsin?
Akşama gelirim ya. Akşama bir işim vardı. Onu halledeyim. Halleder halletmez geleceğim.
Tamam ama bak çok önemli. Geç kalma tamam mı?
Tamam tamam. Tamam.
Akşam gelecek.
Tamam.
Hadi hadi iç. Isınmasın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.